Gölge yanlarımız ne demektir? Numerolojiye göre gölge yanlarımızı nasıl öğrenebiliriz? En çok hangi sayısal enerjisi olan insanlarla çatışma yaşıyoruz? Geçmişte aldığınız bir kararın numerolojik gölge yanınızda bağlantısı olabilir mi? Telefon numaramız, plakamız gibi rastgele sayılarımızda hangi gölge kalıplar gizli? Kişisel gelişim uzmanı, evlilik ve ilişki uzmanı Ebru Kaya canlı yayında merak edilen tüm sorulara cevap verecek. Az sonra.
Evet, tahtamızdayız. Ebru Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Kalem var mı orada? Şimdi gölge yanlarımız var.
Kalem var.
Numerolojiye göre bizim gölge yanlarımız var.
Evet.
Numerolojiye göre aslında doğum tarihimiz bize çok şey anlatıyor. Şimdi ekran başındaki seyircilerimiz, doğum tarihinizdeki sayılar sizin ne gibi bir iç çatışmaya neden olduğunuzu nasıl anlatıyor? Nasıl hesaplayacaksınız bunu? Direkt başlayalım mı?
Evet. Şimdi doğum tarihinde önce ay, gün, yıl yazacağız doğum tarihimizde.
Peki. Bir tarih yazalım.
Şu anda tabii yazalım. Yazıyorum.
Herhangi bir doğum tarihi.
Tamam.
Siz yazabilirsiniz ya da seyircilerimiz siz de sorabilirsiniz.
Yazayım mı ben?
Sizin sorduklarınızı da soracağım ben. Nasıl isterseniz.
Tamam. Ne yapalım? Yazayım mı bir tane rastgele?
Yok, siz bir tane yazın şu anda.
Tamam. 13, 8, 1994 diyelim. Böyle bir tarih yazdım. Şimdi tek tek sayıları topluyoruz. Gölge yanlarımızı bulabilmek için. Bu arada gölge yan demek bizim herkesten sakladığımız, belki kendimizden bile sakladığımız noktalarımızdır. Kör nokta da diyebilirsiniz buna. Şimdi bakıyorum 1, 3 daha 4 yaptı. 8 daha 12, 13, 21, 21, 30 ve 34 yaptı burası. 34'ü de en sade haline getiriyorum. 3 ve 4'ü topladım ve buradan 7 çıktı. Bunu bir alıyorum. Daha sonra sadece gün kısmını alacağım. Bu arada başka hesaplamaları da var ama şu anda en basit halini veriyorum ben. Günü de kendi arasında toplarsam 13, 1 artı 3'ten 4 yapacak. Şimdi bunu da getirip 7'nin altına yazıyorum. Her ikisini birden topluyorum. Şimdi burada mesela 11 çıktı. 11 özel bir sayıdır. Master sayılardandır. Bunların potansiyelleri çok yüksektir. Gölge yanları da çok yüksektir. Bunlar ne yaparlar? Rehber ruhlar oldukları için, insanlığa hizmet etmeye geldikleri için kendilerinden vazgeçerler. Ama tekrar kendi arasında 11 sayısını da toplarsam 2 olur. Bu kişi kimse, mesela kadınsa eğer, annelik yönü çok baskındır. Herkese annelik yapmaya çalışır. Gölge yönü nedir? Reddedilmekten korkar. Yani ben reddedilmeyeyim diye herkese kendimden çok fazla veririm. Böyle bir hesaplamamız var. Ardından telefon numaralarınız var. Diyorsunuz ki ben işte bir numara aldım, doğum tarihim olsun sonunda. Ya da arabanıza plaka aldınız. İşte orada seçim yaptığınız her şey aslında bilinç dışının size yaptırdığı seçimler. Carl Jung bu konuda şey der, gölge yanlarını bilmezsen başına gelen her şeyin kader olduğunu zannedersin. İlişkilerinde, iş hayatında, yaşadığın şeylerin altında saklı olan Bize korkularımızı, kaygılarımızı, kendimizden sakladığımız zayıf yönlerimizi anlatıyor aslında gölge yönler. Bu şekilde bakabilir arkadaşlarımız da.
Peki bu gölge yönler geçmişte aldığımız kararları da etkiliyor mu?
Etkiler. Etkiler çünkü Sydney'de bir araştırma yapılıyor bir üniversitede 2017 yılında ve burada diyor ki bilinçli olarak karar verdiğiniz her şey aslında 30 saniye öncesinde bilinçaltında kodlanmış olan şeylerdir. Hani çay içmek istiyorum diyorsun, aslında bilinçaltın senin hayatta kalabilmen için çay içmeni istiyor. Orada ne komut vardır? Ya bu dünyada kalacaksın, savaş kaç modu vardır. Bu şekilde bizi yönlendiriyor. <clears throat> O yüzden diyorum ki eğer bilinçaltımızı yönlendirebilirsek ve oradaki saklı olan korkularımızı, kendimizden dahi sakladıklarımızı fark edip dönüştürebilirsek artık biz kendi hayatımıza daha bilinçli bir birey oluruz. İlişkimize daha bilinçli oluruz. İş hayatımıza daha bilinçli oluruz. Kararlarımıza daha bilinçli oluruz.
Peki Ebru Hanım, siz yaptığınız bir röportajda da izlemiştim. Telefon numaranız ve plakanız, yani arabanızın plakası bile, hani bu rastgele sayılar gibi gördüğümüz sayılar bile aslında bizim gölge yanlarımızın kalıbı gibiymiş.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Nasıl çözeceğiz mesela bunu?
Şimdi nasıl çözeceğiz?
Nasıl anlayacağız mesela? Plaka diyelim ki 672.
Tamam, orada mesela atıyorum 34 ABC yazayım.
Evet.
Sonu kaçtı?
670 ya da 67.
67 böyle bir şey yazdık. Şimdi burada harflerin de numerolojik değerleri var. Daha önceden anlatmıştım ama internette de kolaylıkla bulabilirler. A1'dir, B2'dir, C3'tür numerolojik olarak. Tek tek bütün sayıları toplayacağım. 3 artı 4 artı 1 artı 2 artı 3, 6 artı 7. Şimdi bakıyorum 3, 4 daha 7. Buradan 8 geldi, 10 geldi, 13 geldi, 19 geldi. 19, 7 daha ne yapar? 26. 26'yı da en sade haline getirdim 8. Şimdi eğer böyle bir plaka sahibi varsa, bunu aldıysa, bazen de özel plaka da seçiyoruz. Onlar da etkilidir. Bu kişi güçsüz olmaktan çok korkar. Aslında görülme ihtiyacı vardır altında. Beni görün der. Şimdi biz bunları fark etmedikçe alanımıza neler çıkıyor? Hep aynı tarz adamlar çıkıyor. Hep aynı tarz kadınlar çıkıyor. İşte hep aynı manipülasyona uğruyorsunuz gibi. Bu bizim için kör nokta ya. Bunu fark ettiğimde artık ben dışa dönüyorum. Benim hayatımda kimin olmasını istiyorum, neyin olmasını istiyorum bilinçli. Tabii bu bir seçim. Ben anlattım, söyledim, anlattım. Sen yine diyorsun ki ya aman boş ver, ben böyle devam edeyim. Edebilirsiniz, o da bir seçim. Bizim anlattığımız şeyler burada tercihleriyle yaşıyorlar.
Doğru. İnsanlar seçimleriyle ve tercihleriyle yaşıyorlar. Peki siz mesela size danışanları, yani daha doğrusu size mesela bu numerolojik olarak danışanlarda doğum tarihini istiyorsunuz.
Hı hı. Tabii isim soy isim.
Gölge yanlarını, isim soy isim.
Tabii tabii tabii.
Genel bir analiz. Şimdi burada kısım kısım da çalışılabilir ama numeroloji analizi dediğim şey bir bütün. Benim analizlerim şöyle oluyor. Kişiyle birebir çalışmayı yaptığımda ad, soyad, evlenmişse eğer bekarlık soyadı kadınlar için.
Hı hı.
Sonrasında doğum tarihini aldıktan sonra genel yönlerden bahsedip hayatında hangi problem dönüp geliyor ilişkilerde. O zaman bakıyorum mesela bu kişi için eğer 2 çıktıysa, ilişkisinde problem yaşıyorsa ve bir kadınsa bu, ona şunu söylerim. Sen belki de eşini bilmeden anne gibi davranıyorsun ve eşin seni reddetmesin diye onun her dediğini yerine getiriyorsun. Onaylanma ihtiyacı vardır. Mesela 1 çıksaydı bu sayı, o zaman kişi yetersizdir, özgüveni yoktur. O da baba figürleriyle problem yaşıyor olabilir. 3 çıktı diyelim, maske takar üçler. Hep neşeli görünmeye çalışır ama içinde ne volkanlar kopuyor kimse bilmez. 4 çıkıyorsa güvende hissetmez kendini. Güvende hissetmediği için kendine kurallar, böyle duvarlar örer. Onlara uyan insanları hayatına alır. 5 çıkıyorsa konuşmak ister sürekli. İşte derler ki ay ne kadar geveze bir insan. Halbuki beni de duyun, beni de görün, beni de anlayın çabası içindedir. O da değişime direnç gösterir. 6 varsa en büyük gölge yanı aldatılmaktan çok korkar. Aile olayım ama kocam bana sadık olsun ya da işte karım bana sadık olsun der. 7 ise zihinsel o kadar düşünür ki sonrasında der ki beni anlamıyorlar, ben en iyisi yalnız kalayım. Aslında bunun bir seçim olduğunu düşünür. 8'ler gücünü elden kaybetmekten çok korkarlar ama görülmek isterler. Görülmediklerini fark ettiklerinde de karşılarındaki insanlara böyle daha otoriter, baskın bir tavır sergilerler. 9'lar ısrarcıdır, inatçıdır ama bu inat nasıl biliyor musunuz? Hayatta kimseden yardım alamam.
Hı.
Ben böyle devam etmeliyim şeklindedir.
Kendi işimi kendim görürüm.
Kendi işimi kendim görürüm ama o kadar çok yorulurlar ki artık 9'lar. İşte 11, 22, 33 dediğimiz master sayılar var. Aynı zamanda 13, 14, 16, 19 dediğimiz karmik sayılar var. Hani numeroloji sayıların her haliyle uğraşıp size aynalık yapar.
Peki en çok sayısal enerjisi yüksek rakamlar hangileri?
Ya aslında hepsinin sayısal anlamı yüksektir. Sadece burada kişi neye fark et?
Hani master sayılar var mı böyle yani?
Master var tabii ki. 11, 22, 33. Bunlar bu dünyanın geleceğinde bile rol oynayabilecek kişilerdir aslında.
Bunu nasıl hesaplıyoruz mesela 11, 20, şu tahtayı silebilir miyiz?
Burada da
Bakın burası çok önemli.
tabii.
Yani siz de bir master sayı sahibi olabilirsiniz ya da doğum tarihiniz size bu master sayılar doğum tarihinizin hesaplamasından sonra master sayılara sahip olduğunuz ortaya çıkabilir. Bunu nasıl hesaplayacağız onu görelim canlı yayında. Siz de doğum tarihinizi lütfen kendiniz bizle birlikte aynı anda hesaplayın.
Evet, master.
Şimdi hatta sosyal medyadan verelim bir tane.
Tamam, verelim.
Bakalım kimler neler göndermiş.
15, bir dakika. 15 5 1986.
Tamam, bakıyorum. Şimdi gün önemli benim için. Onu kutu için aldım ben. 1 artı 5 artı 5. Bütün sayıları tek tek topluyorum. 1 artı 9 artı 8 artı 6. Şimdi şurası 10 yapar, 20 yapar, 21 yapar, 8 daha 29, 35 yaptı. Şimdi 35'i de en sade haline getirdim. 3 ile 5'i tekrar topladım, 8.
8.
Bunu bir aldım kutu içine. 15'teki gün sayısını da kendi arasına topluyorum. 1, 5 daha 6. Getirdim 6'yı da bunun altına yazdım. Topladım. Bunların sonucu 14 çıktı. Şimdi biraz önce karmik borç olabilir dedim ya. Bu kişi yetersizlik, özgüvensizlik duyguları içerisinde olabilir. Baba figürüyle problem yaşıyor olabilir. Aynı zamanda kendini güvende hissetmediği için duvarlar örmüş olabilir. En sade haline getireceğim. Hani farklı yorumlar yapabilmek adına bunu yapıyorum. 1, 4 daha 5 yapar. Şimdi o zaman bu kişi normal hayatta çok fazla konuşuyor olabilir. Hatta o kadar konuşur ki beşler bazen kendi özel hayatıyla ilgili sırlarını da insanlara anlatır. Sonrasında da bu insanlar bu sırları onlara karşı şey olarak kullanırlar.
Kullanırlar.
Evet, beşte.
Peki 11, yani yapılan bu hesaplamalar sonucunda 11, 22 ve 33 master sayısı çıkarsa o kişilere ne gibi faydası ve zararı var?
Hı hı. Şimdi faydası şu. Eğer 11, 22, 33'ün bütün özelliklerini taşıyorlarsa ruhsal liderlerdir. Kendilerini insanlığa hayır için adayabilirler ama kendilerini de burada eğitirler.
Hı hı.
Bizim burada gölge yan dediğimiz 11 olduğunu farkında değildir ya da 22, 33 olduğunu, çok yüksek potansiyel çünkü bunlar. Bunlar çok iyi, ileri derecede şifacıdırlar. Sezgileri oldukça kuvvetlidir. Bunların mantıklarını da kullanmaları gerekiyor. Kendilerini de başkaları için heba etmemeleri gerekiyor. Aşırı fedakardırlar. Neden daha iyisini yapamadım? Neden daha iyi olamadım? Neden başarılı olamadım? Neden hala işte insanları kurtaramadım? Bunlar böyle beyinlerini bu şekilde kullanırlar. Tabii ki burada yapacakları şey ne? Farkında olmak. Ben 11'im. Özelliğimle vizyonerim. Benim alanım çok geniş. Gelecekle ilgili planlar yapabilirim. Ama bunu yerine getiremiyorsam da karalar bağlamayacağım. Nasıl bunu yerine getirebilirim modunda olacağım. Dediğim gibi her şey seçimdir. Bunu seçerseniz, yoksa 11 olarak yaşayıp ömrünü devam da ettirebilirsin ya da 33 olarak devam da ettirebilirsin.
Doğru. Peki bunu fark ettik. Bu gölge yanımızı dengelemek için ne yapmamız gerekiyor?
Birincisi renklerle çalışabilirsiniz.
Hı hı.
Renkler şöyle, zıt renkler vardır. Mesela kırmızı, şöyle diyeyim, bir kırmızıdır.
2 turuncudur.
Zıt renkte mi? Zıt renkte.
Yok, bunlar normal. Hani şuradaki sayıların toplamı çıktı ya, en son 5 çıktı diyelim ki.
Tamam. Evet.
1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyorum. Bunlar gökkuşağı renkleri, kutu sayamamdır zaten. Onları yazayım. Sarı, dördüncüsü yeşil, beşincisi mavi, altıncısı çivit mavisi, bu nazar boncuğunun mavisi diyoruz buna. Yedincisi mor, 8 pembe, 9 da bronz. Şimdi mesela kırmızının zıt rengi yeşil, turuncununki açık mavi, sarıya koyu mavi, yani şuradaki çivit mavisi dediğimizi kullanabiliriz. Çivit. Yeşile zaten kırmızı demiştik. Maviye zaten turuncu demiştik. Morun rengine şuraya yeşili morla da kombinleyebiliyoruz bazen. Mor da kullanabilirsiniz. Kırmızı da kullanabilirsiniz. Pembeyi beyazla, bronzu da altınla. Bunları günlük hayatınızda kullanabilirsiniz. Diğeri meditasyon yapabilirsiniz. Olumlama cümleleri yapabilirsiniz. Gece yatmadan önce sevgili bilinçaltım, ben anladım ki reddedilmekten çok korkuyorum. Lütfen benim için bu korkumu dönüştürmek için ne yapmam gerektiğiyle ilgili bana bilgi ver. Gece yatmadan önce. Eğer bir insana bunları söylediğimizde yapmıyorsa da <laughs> zaten bizim yapacak bir şeyimiz yoktur. O hayatı öyle yaşar.
Yani hayatta küçücük dokunuşlar hayatınızda büyük adımlar atmanıza sebep olur.
Büyük sebep olur.
Renkler bile buna dahil.
Tabii tabii, doğal taş
Kırmızı ile yeşili kombinleyerek giydiğinizde enerjiniz yükseliyor.
değişiyor.
Turuncu ve açık maviyi bir daha gösterelim mi ekranda?
Hı hı.
Belki bugünden itibaren bu renkleri tercih edeceksiniz enerjinizin yükselmesi için.
Şuraya kırmızıyı da yazalım.
Bunu peki herkes yapabiliyor mu? Doğum tarihi ne olursa olsun, burcu ne olursa olsun.
Herkes yapabilir. Aynen, aynen.
Herkes
Hepsi yapabilir. Herkes yapabilir. 11, 22, 33'ler de yapabilir ona bakarsanız.
çekmek isterseniz kırmızı ve yeşil, turuncu ve açık mavi, sarı ve çivit mavi, yeşil, mor ve kırmızı, mavi, çivit mavi, mor.
Hı hı.
Onlar tek mi giyilecek?
Yok yok. Turuncu buraya yazmıştım ya, bir daha tekrara düşmeyeyim diye karşılığı var.
Karşılığı var.
Zıtlarıyla ya da işte hep mavi kullanmak.
Pembe, beyaz, bronz, altın.
Evet, bronz altın.
Hep mavi kullanmak ne yapar?
Hep mavi kullanmak insanın kendini ifade edemediğini gösterir aynı zamanda. Bu kişi anlarım ki ben bir türlü kendini anlatamıyor. Boğazında sıkıntı var, tiroidi vardır, bademcikleri çok sık şişer vesaire. Hani bunlar bir de bizim rahatsızlıklarımızı da ortaya çıkartıyor.
Peki hep siyah giymek?
Hep siyah giymek de bu hayatta artık o kadar çok dert tasa yaşamış ki bir nötrleyeyim kendimi, artık bunlar bitsin diyor. Yeter artık. İmdat çığlığıdır aslında o. Yeşil mesela şifanın rengidir. Güven ve sevgi rengidir. Mesela sizinki de sarıyla yeşil arasında bir ton ama neon patlatmış. Buna baktım. <laughs> Çok güzel görünüyor bu arada. Buna baktığım zaman da bir yine güven arayışı var orada altında.
Teşekkürler.
İki, geçmişten artık sıkıldım ya. Geçmişe tutunmak istemiyorum enerjisini yayıyor.
Ay evet, geçmişten sıkıldım.
Geçmişten sıkıldım artık yeni bir sayfa açayım şeklinde enerjiler çalışır.
İnşallah. Güven arayışı diyorsunuz.
Evet.
En güvendiğimiz dağlara kar yağmış.
Kar yağmış.
Daha mı güven mi arayacağız? Ebru Hanım çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ebru Kaya Reborn değil mi?
Evet.
Ebru Kaya Reborn takip edin.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Çok güzel ve çok keyifli bilgiler vermedin bugün de bize.
Çok sağ olun. Verdik. Çok sağ
Ayaklarınıza sağlık.